Güzel bir Erzurum sabahından herkese günaydın arkadaşlar. Tabii Şubat ayında olmamıza rağmen normalde 1 metre kar olması <laughs> gerekiyor ama hava inanılmaz güzel. Yazı özleyenler için büyük bir veli nimet tabii ki bu. Kahvaltı için muzlu pankek yapacağım. Malzemelerimi hazırladım. Şöyle size de söyleyeyim. Belki yapmak istersiniz. Bu arada ben yarım ölçü yapıyorum. 2 kişi olduğumuz için bize yetiyor. Nilda da var tabii. Tam yetiyor diyebilirim hatta. Hemen malzemelerimi sayıyorum. 1 adet yumurta, 1 çay bardağı süt, 1 kaşık yemek kaşığıyla şeker, yarım muz. Burada da şekerli vanilin ve kabartma tozu var. Yarım olarak katıyorum onları da. Yarı ölçü yaptığım için. Burada da bir bardak unumuz var arkadaşlar. Şimdi malzemelerin hepsini karıştırıyorum. Evet, pankekimiz tam kıvamında oldu. Şimdi pişirmeye geçelim. Evet arkadaşlar, pankekimiz de pişiyor şu anda. Birer yemek kaşığı şeklinde koydum. Tam oluyor o zaman. Yani büyüklüğü güzel oluyor. Evet, eşim bey sigara böreğini çok sever, böyle sucuklu kaşarlı. O yüzden ona bir jest yapıp sigara böreği de <laughs> hazırlamayı düşündüm. Hadi birlikte hazırlayalım. Evet, son böreğimizi de saralım. Ondan sonra kızartmaya geçelim.
Evet, kahvaltımızı yaptık. Şimdi mutfağımı da temizledim. Kızımı da uyuttum. Eşimle bir kahve keyfi yapacağız bakalım kızım uyanmadan. Ben dibek kahvesiyle Türk kahvesini karıştırıyorum. Gayet lezzetli oluyor. Öyle en azından daha az acı oluyor. Dün akşamdan yaptığım magnolyalarım burada muzlu. Onları yiyeceğiz şimdi kahveyle beraber. Nilda uyandı. Şimdi markete gidiyoruz. Ailecek dışarıya çıktık. Akşam yemeğimizde hazır mantımız var. Alışverişimizi de yaptık geldik bu arada. Birkaç eksiğimiz vardı. Yoğurt vesaire, onları aldık geldik. Şimdi mantımı da koydum. Bir yandan da sosum oluyor. Bir yandan da Nilda'ya çorba yapıyorum. Yayla çorbamızı yapıyoruz. Pirincimizi koyduk. Evet, hadi yapalım bakalım. Akşam yemeğinden önce şöyle bir aktivite yapıyoruz Nilda ile beraber. Bunu çok seviyor o. Böyle küçük bir kavanozumuz var. Menemenli kavanozlar oluyor ya, ondan. Üzerine jelatin geçirdim. Normal bildiğimiz şu jelatinden. Böyle. <laughs> Buradan kürdanları içine takıyor. Yani böyle arada aktiviteler yapıyorum. Çünkü çok sıkılıyor. Kış ayı olduğu için. <laughs> Dışarıda fazla çıkamıyor maalesef. Hadi tak gel. Takalım. Tabii gözetiminizde yapmanız gerekiyor. Çünkü kürdanlar batabiliyor eline. Gerçi Nilda batırmadı eline hiç ama. Hı, hadi bakalım. <laughs> Tak anneciğim. <laughs> Nilda bu arada 1,5 yaşında. Ben bu aktiviteleri Instagram'dan falan bakıyorum ama yani farklı şeyler de yaptırıyorum. İşte yumurta kolisiyle mesela veya işte makarnalarla. Yani oyuncaklarıyla da oynuyor ama genelde böyle şeyler de ilgisini çekiyor. Becerilerini geliştiriyor diye düşünüyorum. Aferin. <laughs> Su mu istiyorsun? Efendim? Su mu istiyorsun? Ama hep üstüne ıslattın.
Açın.
Çok azıcık koyacağım, tamam mı? Tamam.
Bunun üstüne hep su oldu.
Tamam, su bitti anneciğim. Daha yok. Son damlasına kadar bitiriyor. Bitti.
Açını.
Ama annem orada da su bitmiş.
Açını.
Evet, yemeğimizi de yedik. Çayımızı da içtik. <laughs> Çay tarafını çekmeyi unutmuşum. Şimdi biraz mandalina yiyeceğiz eşimle. Daha sonrasında yatacağız. Nilda tabii ki uyursa, biraz geç uyuyor bu aralar. Diş çıkardığı için genelde 2'yi buluyor. Şu an saat 12.30 civarı. Televizyon izlerken mandalinamızı da yiyeceğiz. Ondan sonra da yatacağız. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.